Hepinize merhabalar. Bugün Samsung'un en güncel modellerinden biri olan Galaxy A yetmiş iki model cep telefonunun kutu açılışını yapacağız. Hani kutunun içerisinde neler çıkıyor ona bir göz atmaya çalışacağız. Bir de cihazla alakalı ufak tefek bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, kutumuz bu şekilde. E, bendeki, yani şu an benim elimde olan versiyon mavi versiyonu. Şu anda mor, siyah, beyaz ve mavi renkleri mevcut. Dört renkle gelmiş. Dediğim gibi bu mavi olan. Şöyle kutunun içerisine bakalım neler çıkıyor. İlk açılışta bizi gördüğünüz gibi cihaz karşılıyor. Evet, rengimiz bu şekilde. dört tane kameramız. Bir tane de burada flash sensörümüz var. Kutu içerisinden yirmi beş watt hızlı şarj çıkıyor. Her iki tarafı da U S B Type-C olan bir kablo ile geliyor. Yani bu taraf bildiğimiz üç nokta bir değil, Type-C ile geliyor. Şöyle kablomuzu da göstereyim. Her iki tarafta Type-C. Evet, kutu içerisinde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kulaklık çıkmıyor. Aslında Samsung e, ucuz da olsa bir kulaklık mutlaka koyardı modeller içerisine. Hatta e, kutu içeriğiyle alakalı bayağı Apple'ı eleştirmişti. Fakat kendisi geri adım attı gördüğünüz üzere. E, ilerleyen zamanlarda ben Samsung'un da yine bu kutu içerisinden başlığı da çıkaracağını düşünüyorum. Şu an Apple o başlığı da ayrıyeten biliyorsunuz satıyor. E, ki Apple'ın sattığı e, başlık yirmi watt, yaklaşık iki yüz T L civarında satıyor. E, bu yirmi beş wattı destekleyen bir hızlı şarj başlığı. Evet, cihazımız dediğim gibi bu şekilde. Cihazla alakalı ben ufak tefek bir bilgilendirme yapmaya çalışayım sizlere. E, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM ile geliyor. Bu arada bir terabayta kadar hafıza kartı desteği sunuyor cihaz. Cihazımız altı nokta yedi inç Super AMOLED ekranla geliyor. bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus bir ekrana sahip. E, fakat ben hani videolarda değinmeye çalışıyorum. Bizim için asıl önemli olan e, ekran çözünürlüğünden ziyade baz almamız gereken asıl husus P P I değeri dediğimiz per pixel inch, yani inç başına düşen nokta sayısı. Çünkü asıl ekranla alakalı çözünürlük yoğunluğunu ver-, veren değer bu. üç yüz doksan üç P P I ile geliyor. Oldukça iyi bir, e, sayı. Zaten dört yüze yaklaştığı zaman ekranlar çok keskin, çok canlı görüntü veriyor. E, bu arada ekranla alakalı değinilmesi gereken diğer bir husus ise doksan hertz ekran yenileme hızıyla geliyor oluşu. Bu da yine oldukça E, güzel bir rakam. Bununla alakalı da e, genel A yetmiş yani serisine göre, A serilerine göre bir iyileştirme yapılmış Samsung tarafından. Cihazımız beş bin miliamper batarya ile geliyor. Az önce de belirtmiş olduğum gibi yirmi beş watt'a kadar da hızlı şarj desteği sunuyor. Ee, yine dediğim gibi kutu içerisinden maalesef ki kulaklık, ucuz <laughs> yollu da olsa bir kulaklık maalesef çıkmıyor artık. Bu arada dört tane kameramız mevcut. Ana kameramız altmış dört megapiksel ve bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Fena bir değer sayılmaz. Biliyorsunuz diyafram açıklığı özellikle düşük ışıklarda kameranın ışık alış, e, seviyesini belirliyor. Bu diyafram açıklığı ne kadar düşük olursa, ne kadar bire yaklaşırsa, e, o kadar özellikle karanlık alanlarda, ışığı yetersiz alanlarda ki kapalı alanlarda bunu daha çok görüyoruz. E, cihazın, e, çekim performansını, e, ışık kalitesini arttırıyor. bir nokta sekizde fena bir değer sayılmaz, güzel bir değer. Kameralarımızın diğer, e, iki kameranın çözünürlüğüne, e, gelecek olursa, diğer üç kameranın özür dilerim. E, on iki megapiksel, sekiz megapiksel ve beş megapiksel. Ana kameranın zaten altmış dört megapiksel olduğunu az önce söylemiştim. Evet, ön kameramız otuz iki megapiksel. Bu arada ön kamerayla alakalı, e, portre modu olduğunu da belirtelim. Ön kameranın diyafram açıklığı ise iki nokta iki. Cihazımız Android on bir ile geliyor. Ee, Samsung U I üç nokta bir yüklü şekilde geliyor. Bu arada cihazımızda I P S altmış yedi sertifikamız mevcut. Yani suya ve toza dayanıklılığı, e, mevcut telefonun I P S altmış yedi sertifikasıyla geliyor. E, girişimiz zaten az önce kablodan da söylemiştik. Type-C. E, bu arada cihazımızda hala, e, bunu görmek güzel. üç buçuk milimetre jack girişimiz mevcut. Cihaz beş nokta sıfır Bluetooth desteğiyle geliyor. Son olarak cihazla alakalı söylemek istediğim husus da ağırlığı yaklaşık iki yüz üç gram. Yani bu kadar büyüklükte bir cihaz için güzel bir, e, yani gram diyelim ağırlık. E, yani çok ağır değil. Gayet güzel. Şeklinde ben beğendim. A yetmiş iki serisi bence A serileri arasında oldukça başarılı bir tasarıma sahip olmuş. Evet. E, videomuz burada sona erecek. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.